Aynı araba Ece. Barın arka sokağından çıkan araç. Plakada tutuyor. Oktay'daki evet.
Neredesiniz peki tam olarak?
Çamlık çıkmazının orası işte. Sokağın hemen başı.
Tanıdık değil mi orası? Çamlık çıkmazı.
Oktayların eve yakın işte.
Deniz, Oktayların adrese yakın. Annesinin evi, Saadet'lere.
Evet evet. On dakikalık mesafe. Arabayı bıraktı eve mi kaçtı yani herif?
Bakacağız, bilmiyorum ki. Tamam, geliyoruz biz de, görüşürüz adreste.
Tamam kızım, siz daha yakınsınız. Basın geçin hemen, biz de yetişiriz size. Oktay annesinin evinde olabilir usta.
Onun evini de, barkını da.
Hüsnü abi mi?
Onlar da geliyor, yetişecekler.
Kanama kontrol altına alındı. Dördüncü mermiyi bırakalım. Kapatmaya hazırlanın. Pens.
Bak anlamıyorsun anne. Bu adamlar, bu şerefsizler var ya, İnci'yi aldılar benden. Namusumu aldılar anne ya.
Namus şimdi mi geldi aklına ha?
Ya anne.
Bu zehir akıl fikir koymamış sende oğlum. Hep bir umudum vardı. Kurtulacak diyordum. Kendini mahvetmeyecek diyordum. O kadar çile çektik. Bir yerde geçecek diyordum.
Ya konuşma anne böyle ya.
Bizi koyduğun hale bak Oktay. O kız. O seni yoldan çıkaran kız. O senin namusunda biz neyiz ha? Ben kız kardeşin. Biz ne olacağız?
Ya anne, ben sizi üzmek ister miyim ha? Ha?
Üzülmek ne abi? Hayatımız kaydı. Halimize bak.
Ya kızım yapma ne olur sen yapma ya.
Ne o adamlar bırakır peşini artık senin ne de polis. Biz senin peşinde böyle ölüp ölüp dirilecek miyiz her gün oğlum? Can mı dayanır buna Allah aşkına?
Çekil çekil çekil.
Kızım gel buraya.
Oktay!
Anne.
Çıkın dışarı lan! Çık!
At lan silahını. Aileni mi geberteyim lan gözünün önünde? Ha? İnci gibi mi olsun sonları?
Çıkın lan dışarı çıkın! Gebertirim lan ikinizi de!
Cengiz abi.
Dur lan. Oktay. Sen eline silah alacak adam mısın Oktay? Sıktın da ne oldu? Polisi geberttin gerizekalı.
Sizin yüzünüzden. O polis çıkmasaydı karşıma var ya, gelip hepinizi gebertecektim.
Yapma ya. Adam oldun lan. Kolay mı oğlum o işler?
Abi.
Oktay.
Karışma. Karışmayın siz.
Cengiz abi sıkayım mı beynini?
O bende, sen rahat ol. Ben geberteceğim bunu, ben!
Anne!
Anne!
Aç abi, aç yolu. Aç aç aç.
Ne oldu kızım?
Abi çok kötü ya.
Hadi geçin, geçin, geçin.
Yavaş yavaş yavaş.
İçeride mi Oktay?
Ne olmuş burada?
Olacağı buydu. Annesine de mi sıkmış vicdansız?
Orası biraz karışık.
Nesi karışık?
Gelenler olmuş eve. Bağırış, çağırış, silah sesleri falan. Tam anlamamış komşular.
Kız nerede? Selin, Oktay'ın kardeşi.
Gelenler Oktay'la kızı götürmüşler. Komşulardan merak edip bakmaya gelenler de Saadet'i bulmuş.
Bu gelenler dedikleri bardaki tipler kesin.
Mutlaka onlar da hangisi?
Olay yeri sizde, Zülfikar. Olay yeri sizde. Tamam mı?
Tamam komiserim.
Hadi. Tamam. Al işte. Oktay yine yok.
Biz bu herifi sağlam bulamayacağız usta.
Gebertip atarlar diyeceğim ama burada neden yapmamışlar abi?
Bir bilsek dertlerini.
Kim var bizden merkezde?
Ali'yi bıraktık.
Devriyelere yüklensin. Araç maraç baktırsın. Ya bu sokaklar, caddeye inen yollar. Ya uçmadı ya bu herifler ya.
Olay yeri her yere baksın. İyice incelesinler.
Ben de abi.
Hastaneden de arayan yok daha.
Ameliyat bitmek üzere dediler en son.
En son dediğin ne zaman ya?
Ya işte on dakika falan.
Usta ben duramayacağım, geçiyorum.
Geç geç tamam. Haberleşiriz.
Şuraya tampon yapalım. Kapatıp yoğun bakıma alıyoruz.
Hocam kurtardık mı, ne diyorsunuz?
Bilmiyorum oğlum. Biraz da kendine bağlı. Bekleyeceğiz.
Hı hı.
Kapatalım.
Tam on beş sene olmuş. Samsun'daki son yılım. Bir gece bir cinayet ihbarına gittik. Yoksul bir mahalle. Sarhoş cinayeti. Adamın biri mahalleden arkadaşını öldürmüş. Alacak verecek meselesi yüzünden. Soruşturduk. Bulduk evini, hemen gittik. Kapıda dal gibi bir kız. Gencecik. Yaprak gibi titriyor. Gözü yaşlı. Katilin kızı. Bizim Aylin.
Ne diyorsun?
Bir bakışı var. Ölsem unutamam müdürüm. Babasını almaya gelmişiz, biliyor ailece mahvolduklarını. Girdim eve. Adam sızdı sızacak, kaçacak hali yok. Taktık kelepçeyi götürdük. Annesi perişan, Aylin perişan. Sorgu, savcılık derken kapattık dosyayı, kaldırdık. Ama Aylin her gün emniyetin önünde. Sabah geliyorum orada, akşam çıkıyorum orada. Hayır, babasını bekliyor desem değil. Adam cezaevinde. Dayanamadım bir gün. Derdin ne kızım dedim. Polis olacağım ben dedi. Sınavlara hazırlanıyormuş zaten. Suçlu olduğu için babası başvuramayacak. Tanıdıklar soktuk araya. Hatır, rica. Sınava girdi. Dereceyle kabul edildi polis okuluna.
Rıza Baba İstanbul'a tayin oluyor. Aylin okulunu bitiriyor. Nasıl başarılı güzelim, nasıl?
Babası?
O rahmetli oluyor cezaevinde. Zaten bir hayrı yok. Kalıyor bizim Aylin anacığıyla bir başına. Kıt kanaat. Hepimiz gibi işte. Neyse bitiyor okul. Aylin alıyor diplomasını doğru Rıza Baba'ya. Dikiliyor karşısına. Bir şey istemeye değil, teşekkür etmeye. Sayenizde polis oldum. Ben de sizin yolunuzda ilerleyeceğim demeye.
Bırakır mı Rıza Baba? Zaten bizim bu ekibi kuruyor o sıralar. Toparlanın annenle birlikte taşının İstanbul'a diyor Aylin'e. Bizim kız nasıl sevinçli. Üç gün sonra başlıyor mesaiye.
Annesi mi?
Ben bir yakını yok diye biliyorum.
Yok zaten.
Hepimizi yeni yeni toparlıyoruz ha baba. O zaman Osman Başkomiser de vardı rahmetli. Murat var, Hüsnü Çoban. Benim dağıldığım zamanlar.
Doğudan döndüğün zamanlar.
Hmm, aynen. Bir gün sarhoşum, sızmışım evde. Telefonla uyandım. Rıza Baba cenazemiz var dedi, kapattı. Kimdir, nedir bilmiyorum. Gitti apar topar. Annesi uykusunda ölmüş Aylin'in. Kalp krizi. Eve girdik. Alacağız, alamıyoruz. Aylin yanına uzanmış rahmetlinin, bırakmıyor.
Sarılmış boynuna. Annem üşüyor diyor. Her yanı buz. Bıraksam donacak abi diyor.
O gün annesini bıraktı bize sarıldı Aylin. Rıza Baba'ya, ekibe. Ailesi kalmadı. Hepimiz ailesi olduk. Hiç yalnız kalmadı. Hiçbirimizi de yalnız bırakmadı. Yani o masa, telsiz, telefon, burası, biz, siz. İş değiliz Aylin için. Ne yaşıyorsa burada, hayatı burası bu kızın. Elimiz, kolumuz, nefesimiz, kalbimiz bizim bu kız, canımız.
Abi ben şey... Aylin abla için.
Ağlasın, ağla, ağla, utanma ağla. Aylin burada oturdu, hepimizi ağladı. Sıra bizde aslanım, sıra bizde.